Twoje słowa uświadomiły mi, że nie mam serca. Czego się po mnie spodziewasz, jak jestem jeszcze dzieciak? Wybacz mi mała, uwierz, ja uczę się na błędach. Twoje paznokcie
Herkese merhaba dostlarım. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir video ile beraberiz. Bu videomuzda Android üzerinden YouTube'a nasıl video yüklenir, nasıl etiket eklenir, yani nasıl telefon üzerinden bir YouTuber olabileceğinizi, YouTube'a nasıl giriş yapabileceğinizi anlatacağım. Hazırsanız videoya geçelim. Öncelikle ihtiyacınız olan iki uygulama var. Uygulamalara tabii ki bu yok. Bu YouTube Müzik. Normal YouTube. Yüklemek istediğiniz bir videoyu direkt üst kısımda çıkan kamera butonuna tıklayarak yükleyebilirsiniz. Burada altta çıkan videolarınızdan ekleyebiliyorsunuz ya da yeni bir kayıt oluşturup veyahut da canlı yayın açabilirsiniz. Biz buradan en son çektiğimiz videoyu ekleyeceğiz. Burada kırpabilirsiniz, herhangi bir işlem yapabilirsiniz. Onları zaten uygulamayı kullandıkça şey yapabilirsiniz, düzenleme kısmından. Uygulamayı kullandıkça alışırsınız zaten. Burada efekt ekleyebiliyorsunuz. Instagram gibi düşünün. Videoya başlık bulalım. Yeni video. Açıklama kısmına istediğinizi yazabilirsiniz. Ben şimdi öylesine yazıyorum. Önce gizliliği gizli yapacağız. Çünkü daha sonra etiket eklemek için başka bir uygulama var. Onu kullanacağız. Buradan yapabileceğiniz şeyler bu kadarla sınırlı. O yüzden şimdi bunları ayarladıktan sonra videoyu yükle diyoruz. Yükleme işlemi gerçekleşiyor. %93, %95 kadar işlendi. Şu anda videomuz izlenmeye hazır. Şimdi YouTube Studio'ya geliyoruz. YouTube Studio'yu eğer Android kullanıyorsanız Google Play'den, eğer iOS kullanıyorsanız App Store'dan indirebilirsiniz. Son yüklediğimiz video altta görünüyor. Üzerine tıklıyoruz. Sağ üst köşede kalem işareti var. Yani videoyu düzenle. Videoyu düzenliyoruz. Burada temel bilgiler var. Oynatma listesini ekleyebilirsiniz. Eğer oynatma listeniz varsa atıyorum izleye ekledik. Daha sonrasında etiket ekleyin. Etiket eklemek gerçekten önemli. Biliyorsunuz zaten bilgisayar üzerinde kullandığınız bu etiketler biraz daha kolay olabilir yapması. Ama burada biraz zorlasa da etiketler çok önemli. İnsanların sizin videonuza nasıl ulaşabileceği, hangi kelime türlerini kullanıp da ulaşabileceğini buradan karar veriyorsunuz. Şimdi biz buna ne yazalım? En çok tutacak şeyleri zaten biliyorsunuz. Biz buna şimdi deneme yazalım. Bu yazdıklarım zaten video ile ilgili olmalı lazım. Yazdıktan sonra virgül koyun. Daha sonrasında bir şeyler daha ekleyebilirsiniz. Etiket. Etiket ekleyin. Deneme videosu.
Virgül. O zaten direkt etiket olarak ekliyor. Virgül koymayı unutmayın. Virgül önemli. Bu şekilde etiketleri oluşturuyorsunuz. Gelişmiş ayarlardan hangi kategoride olduğunu seçebilirsiniz videonuzun. Mesela bizim bu eğitim videosu diyelim. Kitleyi seçebiliyorsunuz, yorumlar falan filan, yani her türlü şeyi buradan yapabiliyorsunuz. Temel bilgilere geri dönüyoruz. Buradan gizliye tıklayıp herkese açık hale getiriyoruz. Böylelikle videonuz tamamıyla hazır bir hale geliyor. Yani normal bilgisayardan YouTube'a videoyu yüklemişsiniz gibi ayarlarınızı yapabiliyorsunuz ve daha sonrasında kullanabilir hale geliyor. Yani etiketleriniz oluyor, başlığınız oluyor, açıklamanız oluyor. Telefon üzerinden yalnızca iki uygulamayla bunu çok rahat bir şekilde yapabiliyorsunuz. Videoyu editlemek, renderlamak kısmına falan girecek olursanız onun için de telefona özel bazı uygulamalar var. O uygulamaları daha sonrasında ben size göstereceğim başka bir videoyla. Bu videomuzda da bu kadardı. Eğer bunun gibi daha farklı içerikler isterseniz de yorumlarda belirterek yepyeni videolarla beraber olabiliriz. Tamam. Saçmaladım biraz ama bu kadardı videomuz. Umarım işinize yarar.
Twoje słowa uświadomiły mi, że nie mam serca. Czego się po mnie spodziewasz, jak jestem jeszcze dzieciak? Wybacz mi mała, uwierz, ja uczę się na błędach. Twoje paznokcie zostały.